Merhaba, bu dersimizde yüksüz bir generatördeki arızalar kısmına devam ediyoruz. En son dersimizde birinci arıza çeşidimiz olan tek faz toprak arızasını görmüştük. Şimdi de faz faz arızasından devam ediyoruz. Yüksüz bir generatördeki faz faz arızasını incelemek için yine devre diyagramı üzerinde öncelikle gösterelim. Şekilde nötr noktası bir reaktans üzerinden topraklanmış. Yüksüz bir jeneratörün B ve C fazlarında faz faz arızası meydana gelme durumunu göstermiş, gösteriyoruz ve bunu inceleyeceğiz. Yani faz faz arızası burada gördüğünüz gibi herhangi iki faz arasında bir kısa devre meydana gelmesi durumudur. Biz burada B ve C fazlarında arızanın olduğunu kabul ediyoruz. Dolayısıyla B ve C fazlarını gördüğünüz gibi kısa devre ettik. Yüksüz olduğu için A fazının ucunu boşta bıraktık. Öncelikle daha önceki arıza çeşidinde yaptığımız gibi bunun, bunun için arıza şartlarını yazalım. Öncelikle yine jeneratörümüz yüksüz olduğu için birinci arıza şartımız I A'nın sıfır olması gerektiği. I A eşit sıfır arıza şartlarımızdan birincisi. İkincisi B ve C fazları kısa devre edildiği için bunların gerilimleri birbirine eşittir. Dolayısıyla V B eşit V C. Ve son şartımız da yine şekilden görüldüğü gibi I B akımının yönüyle I C akımının yönü birbirine terstir. O yüzden I B eşit eksi I C. Demek ki üç tane arıza şartımız var. V B eşit V C, I A eşit sıfır ve I B eşit eksi I C. Yine daha önce yazmış olduğumuz simetrili bileşenler ifadesi, gerilim ifadelerini matrisel formda önce gösterelim. V A sıfır, V A bir ve V A iki. Şu kısımda neydi? V A, V B, şunun yerine normal şartlarda biz V C yazıyoruz. Ancak arıza şartında V B eşit V C olduğu için buradaki V C yerine de öncelikle V B ifademizi yazdık. Daha sonra da V C yerine V B yazdıktan sonra buradaki gerilimlerin açık hallerini yazalım. Yani şu ifadeden V A sıfır, V A bir ve V A ikiyi açık halde yazarsak V A sıfır neye eşit olur? bir bölü üç parantezinde V A artı V B artı şurası da zaten V C V B'ye eşit olduğu için buraya da V B yazıyoruz. Dolayısıyla V A sıfır bir bölü üç V A artı iki bölü üç V B'ye eşit olur. Yine buradan V A bir yazarsak V A bir bir bölü üç V A artı A çarpı V B artı A kare çarpı V B'ye eşit olur. Yine bunu da parantez içerisinde alırsak bir bölü üç V A artı V B bölü üç parantezinde A artı A kareye eşit olur. Biz daha önce A artı A karenin eksi bire eşit olduğunu da bulmuştuk. Hatta hatırlarsanız bir artı A artı A kare ifadesi özel bir ifadeydi ve bunun da sıfıra eşit olduğunu bulmuştuk. Çünkü A artı A kare eksi bir eşitti. Dolayısıyla bu da sıfıra eşitti. A artı A kare yerine burada eksi bir yazarsak V A bir bir bölü üç V A eksi bir bölü üç V B olarak bulunur. V A iki matristen yazalım. bir bölü üç parantezinde V A artı A kare V B artı A çarpı V B. Bu da bir bölü üç V A artı V B bölü üç parantezinde A kare artı A'ya eşit. Yine A kare artı A eksi bir olduğu için V A iki bir bölü üç V A eksi bir bölü üç V B'ye eşit. Yani V A sıfır, V A bir ve V A ikiyi bulduk. Burada da yine dikkat ederseniz çıkarılan ifadelerden V A bir ve V A iki ifadesinin birbirine eşit olduğu da çıktı. Bunu da biraz sonra bağlantıları gösterdiğimiz zaman da yine görmüş olacağız. Evet, yine arıza şartımızda ikinci bir arıza şartımız I B'nin eksi I C eşit olduğu ve üçüncü arıza şartımızda I A'nın sıfır olduğuydu. Bu iki arıza şartını da akımların simetrili bileşenleri ifadesinde, matrisel ifadede yerine koyalım. I A sıfır, I A bir ve I A ikiyi bu şekilde yazıyoruz. Şu kısımlar yani matrisel formda normal şartlarda şura neydi? I A, I B ve şurası da zaten gördüğünüz gibi I C. Arıza şartımıza göre I A sıfır olduğu için I A yerine sıfır yazdık. I B de eksi I C eşit. Dolayısıyla buradaki I B yerine de eksi I C yazıyoruz. Buradan da I A sıfır, I A bir ve I A ikiyi tekrar açık hallerini yazarsak I A sıfırı zaten dikkat edin. Şuradan yazdığımız zaman bir bölü üç parantezinde bir eksi I C artı yine bir çarpı I C, yani bir bölü üç parantezinde eksi I C artı I C'dir. Dolayısıyla I A sıfırın sıfır olduğunu buluyoruz. Yani faz faz arızasında I A sıfır sıfır, yani akımın sıfır bileşen akımı yok. sıfır. sıfır bileşen akımı olmadığına göre demek ki sıfır dizi devresi de yer almayacak. I A biri yine açık halini yazarsak I C bölü üç parantezinde A kare eksi A'ya eşit. I A iki de I C bölü üç parantezinde <coughs> A eksi A kare eşit olarak yazabiliriz. Şimdi burada da I A bir ve I A ikinin ters yönlü olduğuna dikkat edelim. I C bölü üç parantezinde bir tanesi A kare eksi A, diğeri ise A eksi A kare. Dolayısıyla I A sıfırın zaten sıfır olduğunu bulmuştuk. I A ikinin de eksi I A bir olduğunu buradan bulmuş olduk. Şimdi yukarıda bulduğumuz önce gerilim ifadelerini bulmuştuk. V A sıfır, V A bir ve V A iki. V A bir de V A ikiye eşitti. Şu matrisel eşitliği daha önce kullandığımız eşitlik. Burası neydi? V A sıfır, V A bir, V A iki. Bu tarafta I A sıfır, I A bir, I A iki. V A sıfır, sıfır bulduğumuz için buraya sıfır yazdık. V A bir ve V A iki de birbirine eşitti. Dolayısıyla V A iki yerine de V A bir yazdık. Bu tarafa gelelim. Akımlar kısmında I A sıfırı sıfır bulmuştuk. I A bir, I A bir olarak kaldı. I A iki de eksi I A bire eşitti. Yukarıda bulduk. Dolayısıyla I A iki yerine de eksi I A bir yazıyoruz. Ve buradan tekrar matrisin uzun halini yazarsak zaten birinci satır sıfır. Bunu yazmaya gerek yok. İkinci satırda V A bir E A eksi Z bir çarpı A bir eşit. Üçüncü satırdan ise V A biri yazarsak şurası zaten sıfır olduğu için eksi, burada da eksi var, artı olur. Z iki çarpı, burası artı oldu. Z iki çarpı A bir eşit. Şimdi bu iki denklem de V A bir. Dolayısıyla bu iki denklemi birbirine eşitleyip E A eksi Z bir çarpı I A bir eşittir Z iki çarpı I A iki. Buradan I A biri çekersek I A birin E A bölü Z bir artı Z iki olduğunu bulmuş oluruz. Yani faz faz arızası için I A bir E A bölü Z bir artı Z iki eşit. Demek ki faz faz arızasında sıfır dizi devresi yok. Bunu az önce akımın da sıfır olduğunu göstererek söyledik. Pozitif ve negatif dizi devrelerimiz var. Bunların empedansları var ve bunlar birbirine Z bir artı Z iki olduğu için birbirine seri bağlanıp E A gerilimi devrede yer almalı. Yani I A bir eşit E A bölü Z bir artı Z iki olabilmesi için pozitif ve negatif dizi devrelerinin bu şekilde bağlanması gerekiyor. Dikkat ederseniz burada bu bağlantıda şu kısım zaten pozitif dizi devre. Şu kısım negatif dizi devre. I A bir eksi I A iki eşit olmalı. Bunu da yukarıda bulmuştuk. Zaten pozitif dizi devreden geçen akım I A bir. Önce yönlerini gösterelim. Negatif dizi devreden geçen akım I A iki. Dolayısıyla siz burada iki tane elemanımız olduğu için iki elemanın, yani pozitif dizi devresinin referans barasıyla negatif dizi devrenin referans barasını birleştirdik. Ve yine boşta kalan Z birin ucu ile Z ikinin ucunu birleştirirsek I A bir eşit eksi I A iki olur. Aynı zamanda aynı zamanda bu iki tane eleman olduğu için aynı zamanda paralel bağlantı gibi de oldu. Değil mi? Çünkü zaten iki tane elemanımız var. Yani bunu seri de bağlasanız, paralel de bağlasanız aynı sonuca ulaşacaksınız. Gerilimlere dikkat ederseniz pozitif dizi devre gerilimi nedir? V A bir. Negatif dizi devre gerilimi V A iki. E birbirine paralel bağlı olduğuna göre V A bir V A iki eşittir. Biz de zaten yukarıda yapmış olduğumuz eşitliklerde V A birin V A ikiye eşit olduğunu bulmuştuk. V A bir eşit V A iki idi. I A bir de eksi V A iki eşitti. I A sıfır zaten yok çünkü sıfır dizi devresi yok. Dolayısıyla bu eşitlikleri de zaten bu bağlantıyı yaparak sağlıyoruz. Demek ki faz faz toprak arızasında I A bir akımını E A bölü Z bir artı Z ikiden hesaplıyoruz. Bunun sağlanabilmesi için de pozitif ve negatif dizi devrelerinin bağlantısının bu şekilde olması gerekiyor. Evet, şimdi bununla ilgili de bir tane problem çözelim.
Problemimiz şu şekilde. Problem altı birde tarif edilen generatörün uçlarında faz faz arızası meydana geldiğinde subtransient şartlar altında arıza noktasındaki subtransient akım ve faz faz gerilimlerini hesaplayınız. Evet, problem altı nokta bir dediğimiz yüksüz bir generatördeki tek faz toprak arızası için çözdüğümüz problem. Yani bir önceki derste çözdüğümüz problem. Dolayısıyla oradaki generatörün verilen değerlerini yine kullanacağız. Baz gerilimimiz on üç nokta sekiz kilovolt, baz gücümüz yirmi bin kilovolt amper. E A'nın da yine o örnekte bir per ünit olduğunu göstermiştik. Burada faz faz arızası durumu için çıkardığımız eşitliğimiz neydi? I A bir E A bölü Z bir artı Z iki eşitti. E A yerine bir per ünit. Z bir ve Z iki de yine problem birde verildiği için Z bir yani pozitif dizi devre empedansımız sıfır virgül yirmi beş per ünit. Z iki de sıfır virgül otuz beş per ünit olarak verilmiş. Dolayısıyla bunları yerine koyarak öncelikle A fazına ilişkin pozitif bileşen akım değerini I A biri per ünit cinsinden hesaplıyoruz. Faz faz arızasında I A iki eksi I A bire eşit olduğu için I A biri bulunca I A ikiyi de bulmuş olduk. Ve yine faz faz arızasında sıfır dizi devre zaten yok. Sıfır dizi bileşen akımı akmıyor. Bu nedenle I A sıfır da sıfır. Böylelikle A fazına ilişkin pozitif, negatif ve sıfır bileşen akımlarını bulmuş olduk. Şimdi şu ifadede yani I A, I B, I C eşitliğinde şurası neydi? I A sıfır. I A sıfır yerine sıfır koyduk. I A bir, I A iki yerine de eksi I A bir. Daha doğrusu I A sıfır, I A bir ve I A iki zaten bunların değerlerini yazıyoruz. I A sıfır yerine sıfır, I A bir yerine eksi J bir virgül altmış altı, I A iki yerine de J bir nokta altmış altı yazıp bu üç değeri öncelikle toplarsak yani I A sıfır artı I A bir artı I A iki zaten I A'yı vermektedir. Buradan üçünün toplamında I A'nın sıfır olduğunu görüyoruz. Zaten arıza şartımız faz faz arızasındaki arıza şartlarımızdan biri I A'nın sıfır olduğuydu. Böylelikle zaten bunu tekrar göstermiş olduk. Evet, yine bu ifadeden I B'yi çekersek şuradan I B neye eşittir? bir çarpı I A sıfır.
A kare çarpı I A bir artı A çarpı I A iki idir. İdi. Değerini yerine koyarsak I A sıfır zaten sıfır. Evet, A kare yerine yani bir üzeri iki yüz kırk olduğu için A kare yerine eksi sıfır virgül beş eksi J sıfır virgül sekiz yüz altmış altı. A bir üzeri yüz yirmi, A yerine de eksi sıfır virgül beş artı J sıfır virgül sekiz yüz altmış altı yazıyoruz. I A bir ve I A iki yerine de değerlerini yazıyoruz. Şurası I A bir, burası da I A iki ve buradan bu işlemleri yaptığımız zaman I B akımını eksi iki virgül seksen dokuz kompleks kısmı sıfır per ünite olarak buluyoruz. I B'yi bulduk. Burası I B. Evet, tek faz faz arızasında yine ikinci arıza şartımız I C eşit eksi I B'ydi. Bu da bir arıza şartı. Dolayısıyla I B'yi bulduktan sonra I C'yi de per ünit cinsinden bulmuş oluruz. Şimdi akımların per ünit değerlerini bulduk. Akımların gerçek değerlerini bulmak için baz akım değeriyle çarpmamız gerekiyor. Buradaki sekiz yüz otuz altı amper olan baz akım değerini tek faz toprak arızası durumu için çözdüğümüz örnekte aynı jeneratör olduğu için baz akımı orada hesaplamıştık. Yani baz güç ve baz gerilim değerlerinden hareketle baz akım değerini şu anda onu bulmaya çalışıyorum. Evet, baz akım değerini buradan bakın sekiz yüz otuz altı amper olarak hesaplamıştık. Dolayısıyla bu örnekte de aynı değer olduğu için sekiz yüz otuz altı amperi kullanarak, yani per ünit değerlerini baz akım değerleriyle çarparak akımların gerçek değerlerini buluyoruz. I akım zaten sıfır. Bu arıza şartımız. B ve C fazından geçen akımlar mutlak değer olarak birbirine eşit ama I B eşit eksi I C idi. Bunda zaten biri sıfır, biri de yüz seksen derece olduğu için I B eşit eksi I C olduğunu buluyoruz. Akımları bulduk. Şimdi de gerilim değerlerini bulalım. V A sıfırın zaten sıfır olduğunu bulduk. Sıfır dizi bileşen devresi yok. Yine zaten formülleri çıkarırken V A birin de V A ikiye eşit olduğunu söylemiştik. Çünkü pozitif ve negatif bileşen devreleri birbirine paralel bağlı olduğu için bunların da gerilimleri birbirine eşit. E, dolayısıyla V A bir V A ikiye eşit olduğuna göre V A bir ve V A ikiyi de E A eksi I A bir çarpı Z birden hesaplıyoruz. Çünkü V A bir bildiğiniz gibi E A eksi I A bir çarpı Z bir eşit. Şu eşitliklerden tekrar bakabiliriz. Veya V A biri yani faz faz kısa devresinde V A bir iki şekilde de bulunabilir. Birincisi E A eksi I A bir çarpı Z birden bulabilirsiniz. İkincisi de yine Z iki çarpı I A birden de bulabilirsiniz. Zaten bu iki değer birbirine eşit. Biz burada V A biri E A eksi Z bir çarpı I A birden hesapladık. V A bir E A eksi Z bir çarpı I A birden. E A'nın değeri bir. I A birin değeri eksi J bir nokta altmış altı. Z bir de sıfır nokta yirmi beş per unit. Bunları yerine koyarak V A bir değerini per unit cinsinden buluyoruz ki bu aynı zamanda V A iki eşittir. Dolayısıyla artık V A değerini bulabiliriz. V A neye eşit? V A sıfır artı V A bir artı V A iki. V A sıfır zaten sıfır. V A bir, V A iki de birbirine eşit. Dolayısıyla sıfır nokta beş yüz seksen dördün iki katı bir nokta yüz altmış sekiz per unit V A ile gösterdiğimiz faz nötr gerilim değerine eşittir. V B'yi de V A sıfır artı A kare V A bir artı A çarpı V A birden, bu yine matristen aldığımız denklemimiz, bulabiliriz. Yine burada değerleri yerine koyarak V B'yi hesaplıyoruz. Aynı zamanda zaten V B V C'ye eşittir. Dolayısıyla V B ve V C birbirine eşit. Onlar da eksi sıfır virgül beş yüz seksen dört per ünite eşit. Bunlar per ünit değerler ve faz nötr değerleriydi. Buradan faz faz gerilimlerini hesaplamak için V A B'yi V A eksi V B'den V A eksi V B'den hesaplarsak bir nokta yetmiş beş per ünit, açısı sıfır. V B C'yi V B eksi V C'den hesaplıyoruz. V B ve V C birbirine eşit olduğu için V B C sıfır çıkacaktır. V C A ise <clears throat> V C eksi V A'dan V C ve V A'nın değerlerini yerine yazıp bir virgül yetmiş beş ama açısı yüz seksen derece olarak hesaplıyoruz. Bunlar per unit değerler. Evet, bizden gerçek değerleri istiyor. O yüzden de gerçek per unit değeri baz gerilim değeriyle çarpıyoruz. Baz gerilim değerimiz on üç nokta sekiz kilovolt. Burada niçin on üç nokta sekiz bölü kök üç yaptığımızı yine faz, tek faz toprak arızası ile ilgili problemi çözerken açıklamıştık. Tekrar edelim. Buradaki on üç nokta sekiz kilovolt baz gerilim değeri fazlar arası gerilim değeridir. Ancak V A B'yi bulurken V A eksi V B'den bulduğumuz için ve buradaki V A ve V B değerleri de faz nötr gerilimleri olduğu için V A ve V B faz nötr olduğuna göre bunların farkı ile bulduğumuz <clears throat> V A B değeri de aslında buradaki fazlar arası gerilimin faz nötre indirgenmiş veya çevrilmiş per unit değeridir. Dolayısıyla bu faz nötr değerlerden bulunduğu için bu değeri baz gerilim değeriyle çarparken baz gerilimi de faz nötr değerine indirgiyoruz. Yani on üç nokta sekiz bölü kök üç yapmamızın sebebi bu. Buradan V A B'nin gerçek değeri on üç nokta doksan beş kilovolt. V C A'nın da aslında mutlak değeri aynı. O da on üç nokta doksan beş kilovolt ama bunlar arasında yüz seksen derece faz farkı var. V B C'yi de zaten sıfır olarak bulmuştuk. Böylelikle bizden istenen gerilimlerin gerçek değerlerini de bulmuş olduk. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.